Başladı, evet.
Başladı mı? Evet, özleyeceğimiz zamanlar başladı. Yaz ya.
Negatif. Pesimist. Bir şeyler söyle.
Ben kış kampını seven adam.
Çekiyorum şu an.
Bana pesimist adam diyebilirsin bence. Yaz kampı sevilir mi? Şuna bak. Terliyorsun. Vıcık vıcık.
Oğlum çık git buradan.
Çadırın içinde.
<laughs> Çık git buradan.
Ben şimdi soğuktur diye geldim şuraya. Burada sıcak çıktı. Ne yapalım?
O hava durumuna bakmadın mı? Geçen ben vlog yükledim. Şeyde Poyraz vardı.
Şey mi yapayım? Merhaba arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Öyle bir şey mi yapacağım? O zaman bunu buradan çıkaralım. Evet merhaba, hoş geldin kampımıza.
<laughs> Merhaba. Hoş bulduk.
Düşüncelerini falan söylemen lazım.
Çok güzel.
Birazdan denize gireceğim.
Denize gireceğim. Biralandık. Can Değer'in homebrew biralarından.
Ha, onlardan mı içtin?
Aynen.
Beğendin mi?
Beğenmedim.
Beğenmedin değil mi?
Beğenmedim.
Bu daha güzel.
Daha güzel.
İstiyorsan ağzının tadını düzeltebilirsin bunu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Efe.
Efendim.
Biraz bir şeyler söyle vlogumuza.
Hava çok güzel, öncelikle onu söylemek istiyorum.
Hava biraz esiyor bu arada. Üşümüyor musun?
Hayır. Ya zaten güneş var, esiyor, hani çok tatlı, böyle gerçekten yazmış gibi hissediyorum.
Al. Arkadaşlar Efe'nin kolyesi çok iyi değil mi?
<laughs>
<laughs>
Öyle, her şey çok güzel. Az sonra denize gireceğiz. Sen de gel.
Ben üşendim şu an üstümü değiştirmeye. Yarın tekrar gidelim.
Tamam, yarın gel.
Tamam. Mehmet Alp Tombul. Vlogumuza bir şeyler söyle.
Ela korkudan denize girmiyor.
Benim eşyalarım yanımda. Yarın gireceğim.
Bahane.
Değil.
Bahane. Kanıt olarak yanında eşya getirmiş ki inandırsın insanları.
Ama şu an girersem yeteri kadar hijyenik olmuş olmam Mehmet.
Şimdi kampa gidecek ki bak yanımda kıyafetlerim vardı. Girebilirdim ama girmedim.
Ben Mehmet'le bu kadar konuşmaya kafi buldum. <laughs> Vlogumuza bir şeyler söyleyin.
Vlogumuz ne hakkında? Gezi.
Kamp.
Umarım boğulmayız.
Ben sizi kurtarırım.
Çok güzel. Can kurtaranımız da var.
Evet, Yuşa.
Ne diyeyim?
Ne demek istiyorsun? Memnun musun? Keyfin yerinde mi? Denize girmeyi düşünüyor musun?
Denize girmeyi düşünmüyorum.
Ekipten memnun musun? Ortam nasıl?
Ekip çok iyi. Gezi de çok iyi. Hayat da bazen iyi.
Hayatta bazen iyi.
Şu evleri de Erol Engin yapmış.
Ah be. Şerefe canım.
Devam ediyoruz. Derin bilgiyi satmaca abi.
Evet Sayın Canber Ceylan, buyurun.
Merhabalar.
Merhaba. Nasılsın?
Teşekkürler, sağ olun.
Ben deyim, teşekkür ederim. Nasıl hissediyorsun?
Rica ederim.
Keyifli misin?
Çok iyi hissediyorum.
Ev yapımı bir anla beraber.
Çok iyi hissediyorum.
Şerefe canım, afiyet olsun. Arkadaşlar buyurun vlog sahibi.
Selamlar. Denize gireceğiz.
Sen de mi gireceksin? Ben yarın gireceğim ya. Ya ben yanımda çok bir şeyim yok. Yani mayon falan filan var da. Şimdi girersem çok hijyenik hissetmem diye yarın diyorum. Yarın gideceğim. Üşendim. Tamam.
Selam yolla.
Tabii ki. Anneme, babama.
Anneme, babama, aileme ve Maden Mühendisliği Kulübü'ne selamlar özellikle.
Ne oluyor lan?
Yavrucuğum.
Hadi Nisa koşarak atla. Ha? Çok.
Merhaba, ben Rojan Arda Şeşen. Bu deniz Karadeniz. Zamanında Mustafa Suphi ve 15 yoldaşının bulduğu deniz. Kalleş bir pusuya.
Nasıl?
Ha?
Su nasıldı?
Merhaba.
Sen çık.
Niye ya?
Su nasıldı anlat bize biraz.
Su çok soğuktu. Karadeniz 15 kere açtı bağrını. 15 kere.
15 kere. Beni çekmiyor musun?
Çekiyorum.
Ben de yarın gireceğim, yorumlarımı anlatacağım.
Burada siyasi mesaj veriyor.
Ben duymadım.
Anlamadım, duymadım değil.
Karadeniz dedi, bağrını aç dedi. Anladım.
Evet, 15 kere açtı. Şundan alamıyor musun?
Var ya,
Olsa harbiden.
Peki bundan alabiliyor olsak sürebiliyor olacak mısınız?
Hayır.
Evet ya. Kaç cc bunlar? 4 teker değil mi? Ama bu 4 teker.
He doğru.
Bir de plakasız bunlar sanki.
Plaka var. Onu bilmiyorum.
4 teker. Plakasız olunca herkes sürüyor. Böyle araçlar.
İllegal olduğu için.
Yani illegal olduğu için değil de. Ama bu 50 cc'nin üstündedir büyük ihtimal ama 4 teker. Şimdi öyle bir şey var.
O kadar sığ ki. Evet. Ya biliyorum da burada dip dalga var, akıntı var.
Ya şurama falan geliyorsun.
O yüzden yazın buraya genelde mesela 90 gün ya, 45 gün kapatıyorlar.
Getirdik.
Gram yok ya.
Beni de asla çekme şu anda.
Tamam.
Önder kaldı. Önderlik demiş ki. Buraya kadar bekledim.
Video.
Abi ya. Abi.
Videodasın şu an.
Fotoğraf mı?
Video.
Tamam. Ela gel poz verelim.
Abiler biz bir
Evet arkadaşlar, denize giremedik.
Neydi?
Girenleri çok kıskandık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yarın sabah ilk ışıklarıyla denizdeyiz. Ben yarın sabah mayomu giyip geleceğim.
Evet. Uyan.
Miydi bu?
Video.
Ha video.
Videoya el sallıyorum.
Burada niye yapmıyorsun?
Kimse yok ya.
Sen sigaranı niye almadın?
Abi o sol gelir ya.
Gelmez.
Nasıl gelmez ya? Abi kalabalık ya şu aralar.
Öyle mi?
Bizim birim kaç oldu abi?
Kaç oldu?
40 falan oldu. Ha, aktifte 15 falan var. Ben yokum aktifler arasında ama.
Çok iyi, 15 çok. 15 tane aktif okey yani.
Geçen 22 kişi Marksist Dünya Tarihi tartışması yaptı.
Gayet iyi.
Evet.
Gayet iyi.
Ben şu an yanıyorum hatta.
Evet arkadaşlar. Kampta altın çilek denemesi.
Evet arkadaşlar.
Nasıl deneniyor?
Al.
Nasıl yiyeceğim? Neresi? <laughs> İlk kez deniyoruz da. Aha! Şuna bakın. Ha, ısırmalı.
Koparabilirsin. Domatese benziyor tadı.
Domates ne alakalı?
Domatese benziyor. Abi altın çilek yer misin?
Domatesin tatlı hali. Evet arkadaşlar, bu sefer de Burcu yaprak sarma deniyoruz. Hadi bakalım. İlk tadımı sen yap. Sen hiç denemedin.
Alıyorum direkt böyle.
Al.
Sen denedin mi bunu?
Ben denedim. Evet. Ama benim kameram ne kadar kötü ya. Evet. Kameraya ya.
Bu arada bir şey değil mi? Yediğim en iyi hazır yaprak sarma falan.
Hazırlardan en iyisi zaten. Bu ekşili falan çok iyi değil mi?
Çünkü normalde hazır sarmalar tatlı sarma oluyor. Bu ekşi.
Bu ekşi çok iyi.
Ve biz de böyle yapıyoruz. Anneannem, babaannem falan. O yüzden ben normalde hazır sarmaları sevmiyorum.
Benimkiler tatlı yapıyor. Bayağı iyi bu arada.
Ben ekşi severim. İyi bu arada.
Ama kameraya yemen lazım Elan.
Cander nerede?
<laughs> Nerede Cander?
Cander!
Göründe yok. Bir al. Hadi bakalım. <laughs> Uf, elim battı. Islak mendil almışız. Neyse yeterli arkadaşlar. Sevdik Burcu yaprak sarma.
Kanka yüzü kaçırıyor.
Bilemiyoruz şimdi.
Ben topladım.
İkimize karşı bir rüzgar var ama bize aşktan esiyor.
Ya.
Eminim sen karşı yenilenler bize hasta diyorlar.
J'ai beau trimer sans toi, ma vie n'est qu'un décor qui brille vide de sens. Je mets le ciel, le jour, la nuit.
Şöyle tavuğumuz, köz soğanımız, biberimiz. Of, harika. Çok iyi.
İnanılmaz iyi.
Şeyde sabun sakladım. Şu bulaşıklığın arkasında var ya, sabun var.
Tamam.
Altta.
Tamam.
Şöyle çekeyim biraz. Kamerayla çekmedim de. Evet, ne hazırlıyorsun şefim?
Şefim bugün gömme sucuk ekmek yapıyoruz. Gömme sucukla pişirdiğimiz sucuklarımızı, gömme pişirmeyle pişirdiğimiz,
Tekniğin adı mı o?
Galiba öyle. Biri öyle dedi, bilmiyorum. Ben bunu Karadeniz'in maceracıdan gördüm.
Şöyle salata gibi bir şeyimiz. Tabağımız yok, kusura bakmayın. Turşumuz, közlenmiş biberimiz, patlıcanımız.
Ben sandım seni.
Böyle ekmeklerimiz, kamp alanımız.
Oha, çok güzel görünüyor.
Ben sana verdim mi?
Aydeniz'in vardı.
Efe'nin.
Benim var.
Efe getirebilir misin rica etsem?
5-10 dakika biraz bir sessizlik olsa nasıl olur?
Vallahi on numara.
Kötü olur. Sen bilirsin.
Biraz kendi içinizdeki sesi dinleyin.
Ben işte ondan kaçıyorum.
Hayda.
Hayda. Ne yapalım şimdi karşıda?
Sonsuza kadar kaçamazsın kendini. Zaten kaçamazsın. Çek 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 çek.
Ben seksik.
Şöyle çek. Şöyle çek.
Tek çakmağa düştük.
Çektin mi?
Videoya çekiyorum.
Ha, video mu?
Evet.
Şurada bir tane mavi çakmak var.
Nisa. Nisa. Yeah.
Ben video mu çekiyorum?
Aynısını ben de yaşadım.
Kanka ben yazıyorum gruba, alkol alacak.
Kanka benim dolapta bir tane biram olacak. Öğrenciler nereye yerleştirecek? Şart bunlar direniş başlattı.
Bunda. Böyle hafif işte meyvemsi.
Ya işte bir şekilde biri
Soloyu da ağzımızla.
Abi gitarla herkes atar.
<laughs> Hayır, önemli olan ağzını atmak.
Şu an kaç bir kim var başka?
Senin sigaran bitti mi ya?
Hayır, benim mi?
Niye taş bloğu
Ya ben atmadım ya. Bir tek ben mi varım taş
Hayır canım, ne alaka?
Ben
Senin taş bloğu içiyorsun diye mi zorbalıyorlar?
Hayır, taş bloğu
Arkadaşım desem bir yarim var yaşasın. Gel de bana de Ankara'lı. Dağıttı sisli manzaramı bugüne dek. Gittim şansım ya ver. Yine beklemem.
3'e.
3.
Bilmiyorum ki.
3'te.
Fotoğrafla nasıl?
Bilmiyorum, bence güzeller mi?
Bakayım ben.
Tam gün batımında. Gerçi günde battı ama. Bir kere de ben patlatayım mı?
Abi Efe fotoğraf çektiği zaman ama patlamayabilir şu an.
Nesnenin önemi yok. Her türlü bir şey çıkıyor yani.
Güzel iltifattı.
Gördün mü? O bayağı patlıyor bu arada sende. Ya o şeyle alakalı. Neresi denk geldiyse şey.
Çok çekersen bu arada patlama ihtimalini arttırıyorsun.
Yo ona değil. Ha tabii ya şu. Atıyorum burada yoğunlaştıysa şeyler.
Parlament.
Uzun parlamenter.
Parlament. Bok gibi ya. Piyasadaki sigaraların hepsi bok gibi.
Video çekiyorum.
Kanka yani doğru söylüyor adam, bir şey değil ya. Harbi bok gibi.
Sarın kanka.
Niye içiyorsun?
Başka yok.
Tamam, sen ön yargını kırdın.
Gelmiş kalsın.
Ya ben sürekli açık unutuyorum üstünü. Açık unutunca kuruyor.
Sen oraya bak. Diyorum şu anda niyeyse.
Yani çiğ gibi.
Niye bilmiyorum.
Neden bu zoom'da?
Erkek erkek o kadar
Nasıl çeviriyorum ama?
Bak şu arka kısmı.
Kanka KYK'da ben bu kadar ellemiyorum.
Buradan mı? Kapat var ya. Ama bilmiyorum.
İnsanlar bu kadar ellemiyor.
Onun dışında bir sıkıntı olmaz yani.
Her şeyin büyük abi. Allah taciz oyunu. Şunu 3 ay önce yapsam polise şikayet ettim deseydi
Dur elleme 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 elini yanar.
sıkıntı yok.
Beni yakacak mıydın?
Kanka ben bugün kime yakmış sarmıştım?
Ay bana da sar.
Tamam, ben de alabilirim.
Bizi çeksene.
Ama yeter. Ha.
Biz evden ayrılıyoruz da böyle son günlerimiz.
Ya.
Ev arkadaşı.
Neden ayrılıyorsunuz?
Öyle gerekiyor.
Öyle gerekiyor.
Ay bir tutsana bir tane.
Sesi güzel olan yok mu ya? Arkadaşlar sesi güzel.
Sarhoş olursa
Ben söylerim de sesim güzel.
Arkadaşlar buradaki bence herkeste bir potansiyel var.
Ya herkes sarhoş olursa
Duymadın konuşma yani.
Buraya bir Çağatay lazım ya.
Çağatay lazım ya.
Çağatay şey
Gitar getiriyor ya.
Arkada oturuyor kanka şu anda masada.
Çağatay abi.
Okulda Çağatay bu arada.
Gençlik be.
Çağatay ben. Bak bir Çağatay bir Selim bu arada.
Ya.
Tüm okul tanıdığında ikimiz. Evet.
Kanka Çağatay kıvırcık saçlı.
Aa.
Oğlum Selim'i ben de tanıyorum.
Selim kamptaki Selim'den bahsediyorsun.
Selim'i... Ne?
Kamptaki.
Selim Taşkavak.
Evet.
Biraz daha çekeyim misin?
O Selim mi?
Hayır. Ama herkes tanıyor diyor. Aynen.
Ha.
Çok.
Benim arkadaşlar var.
Selim ve Çağatay.
Oha, çok iyi. <laughs> Teşekkür ederim.
Kapağını nereye düşürdün?
Ne olacak? Are you gonna leave me now?
Yaklaşma
I can't you believe me now?
Bir aylık ders diyor. O bir derste bir aylık değil abi. Kanka yok. O da 15.
Nefes ver.
Bak bazı derslerin
<laughs>
Kokacaksın. Şimdi
Kamp iyi hoş da işte hijyenik değil.
ya abi kampta duş aldım ya.
Harbiden ya. Kampta duş aldım.
Kendime yediremiyorum ya. Samimi söylüyorum.
Ya. Biz de leş gibi kokuyoruz.
Ekmek yandı lan. Bana emanet ettiler.
Karamelize oldu. Abi senin ekmek öldü ya. Karamelize oldu. 2 dakika bakmadık. 2 dakika arkamda döndü. Gel gel. Gel gel.
Çok da yenmeyecek gibi. Yo, yenir o, yenir, belki yer. Evet, şimdi bana emanet edilen ekmeğe ne yaptığımı göstereceğim. Çok güzel duruyor değil mi? İnsanlar da böyledir işte. <clears throat>
Fareyi mi buldunuz?
Ateş sönmüş la. Ateşim sönmek üzere.
Hazır. Çay gelecek, ben çayı. Yemlik aldım bize arkadaşlar.
Helal.
10 dakika geçeceğim mi? 10 dakika geçeceğim mi? Bilmiyorum ne oluyor.
Ateş sönmek üzere. Helal.
Kusura bakma ya. Vallahi arkamı döndüm.
Yarısı senindi.
Üzücü.
Biraz şöyle bıçak falan.
Bu yenir mi?
Yenir.
Kötü bile.
Götünü yenir omega 5. Ateşimiz gitti.
Evet.
Ateşini yolla bana. Nerede? Merhaba.
Çantayı çek de görelim.
Arkadaşlar selam. Nisan vlogu. Asla <laughs> kadraja giremedim.
O kadar saçma şeyler çektim ki geçenki gibi olmadı.
Bizde de şey altın çilek deneme videosu. Burcu yaprak sarma deneme videosu falan var.
Onları bana atın, ekleyeyim vlog.
Tamam.
Nasıl olur?
Güzel olur. Ben tamam.
Poyrazlar vlogumu izle bu arada. Gelmedin bak.
Tamam. Arkadaşlar erzak zamanı. Ben seviyorum bu arada senin videolarını falan. Yani YouTube'dakilere bakmadım hiç de Instagram'a attığın o kısa kısa şeyler hoşuma gidiyor baya.
Teşekkür ederim.
Sen YouTube'a vlog mu atıyorsun?
Evet.
Aa. Arkadaşlar kulübümüzün fotoğrafçısı ve YouTuber aynı zamanda.
Poyrazlar fotoğraf çekmişti. Influencer. Bu çubuk çok iyi bu arada.
Ben bunu atacağım, yapacak bir şey yok.
Böyle eğik ya. Abi bence o az gelir. Bak arkadaki ağaçlar var ya bak şu.
<laughs> Başka şey yok.
Sandalyeyle destekle istersen.
Bu biraz şey olsun.
Bana o marshmallow verebilir misin şurada? Diğer masada.
Asla gözüm kaldı.
Çok yoruldum artık.
Uyuduğun için mi?
<laughs> Ayıp ama.
Dünden beri uyuyor.
Çok ayıp. Oğlum toplam 4 saat uyumuşum. Çok da değil.
Olabilir.
Kampta her zaman tatil ikidir.
Ben bir saat. Kafamdan ya.
Ben bir saat bu arada.
Ela gel vlog konuşma yap.
Arkadaşlar ne konuşayım?
Bilmem. Müzik açık duyulur musun ama?
Sen de yiyecek miydin?
Duyulurum.
Yiyecek misin?
Yok ben dürüm yiyeceğim. Çayıyla beraber.
Oğlum yenmez miydi o ya?
Yok.
Caner şu odunları nasıl küçültebiliriz ya?
Salak güzel.
Canlar mı?
Of. Ay özür dilerim.
Canlar Odunu bence küçültemeyiz ya balta olmadan. Şu nasıl küçülteyim onu? Şey gibi. Telefon direkleri gibi.
Şimdi balta istemek hiç istemiyorum biliyor musun beyefendi?
Abi onun vereceği balta zaten.
Hiç istemedim yani onunla bir muhatap olmak istemedim. Ama çay getirince sorarım ablaya.
Keyifli bir kamp bence. Vlog size söyleyeyim.
Aç karnına marshmallow. Abi bak hemen yanıyor.
Az önce de cips yiyordu.
Hemen yanıyor bu, dikkat et bak.
Bunları böyle de yakamayız ya.
<laughs> Benim kurduğum düzeni.
Burada domates var.
Ama bak bu her an aşağısı kömür olduktan sonra böyle hop olup ekmek senin kafana doğru <laughs> geçebilir.
Ela kızacaksın ama vlog kapasana.
<laughs> Abi bu kız şaka mı ya?
Kampçılık abi böyle bir şey.
Bir de kızacaksın ama diyor.
Ya çık be. Bir tane marshmallow'un var.
Arkadaşlar kanal sahibini ise asla <laughs> kaldırmıyor.
Bunun da sesi tam çok açık mı?
Sonuna kadar açık şu an.
Bu da mı bu da? İkisi.
Oradan açınca orada da açılıyor Ela.
Hayır bunun...
Ay hadi.
Hadi.
Hayır.
Evet, işe yarayan bir çadır var.
Rojer.
Yeterince sesi yok.
Bu kadar var. Ela sallıyor, eliyle kapatıyor ama. Merdiven çıkıyor ya bir de.
Abi ya.
Çadırın tepesinden vur.
Camdan içeri at. El bombası gibi.
At kaç. Daha yüksek sesli bir şarkı açmamız lazım.
Telefonda sıkıntı var. Telefonun sesi kısık bence.
Simge ne yapıyorsun? Menüde ne var?
Evet, menümüzde tam buğday, tam buğday olması önemli. Tam buğday lavaşımızın arasında peynir, hindi füme ve domates.
Süper.
Kahvaltımız.
Bırak.
Güzeldi.
Ya ne yapabilirim ya? Ne yapabilirim abi? Emir kalk artık.
Geceler senin için ağlıyorum.
Yanıyorum, yanıyorum. Ah yanıyorum, yanıyorum. Yar yine bana haram geceler. Senin için ağlıyorum.